Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişilere bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an nasıl bir ruh halindeler sizin için, ilişki için, güncelinde neler var, neler yaşanıyor, neler mümkün, neler yaşanabilir, onlara bir bakalım. Aklınızdaki kişiler. Değerliyim, sizler de görün. Şimdi aklınızdaki kişi yaklaşık üçlü bir zaman diliminden beri kendisiyle yoğun bir şekilde uğraşları olan bir karakter. Ee, daha çok böyle fikir ayrımı yaşadığı, konulara takılı kalmış olarak gözüküyor. Onun ruh hali oldukça karanlık ve sıkıntılı olarak gözüküyor. Şimdi şöyle size karşı bir e, kendini savunan, sürekli böyle e, kavga içinde olan böyle bir enerjisi var. Özellikle üçüncü kişilerden kaynaklı. Kişi sürekli kendisini e, kavga enerjisinde tuttuğundan dolayı burada uzaklaşma yaşamış. Burada birden e, arkasını dönmüş ve gitmiş olarak gözüküyor. Ama gittiği yerde yoksunluk enerjisi çok ağır basmış. Ve burada şu an diyor ki o kadar çabaladım, o kadar emek verdim. Emekler hep boşa gitti. Ee, tam burada mutlu olacağı süreçte karşımızdaki kişi kendi hayatına bir blokaj çizmiş uzaklaşarak. Ve şu an diyor ki ben tekrardan mücadele ederek bu e, döngüyü düzeltmem gerekiyor. Umudu hala var, hala bir araya geleceğinizi, hala birleşeceğinizi düşünen bir döngüde. İki yüzlü davrandığı konular dengede e, durmakta zorlandığı konular e, onu oldukça çaresiz bıraksa da e, karşımızdaki kişi e, şu an sizin eksikliğinizi çok derinlemesine hissediyor. Çünkü size çok yani yoğun bir şekilde aşıkken sizi beklemeye almış. Bu kişi giderken sizin onu beklediğinizi biliyor. Giderken bekleme alarak gitmiş. Çünkü siz, siz, siz ondan vazgeçmeyeceksiniz. O bunu biliyor. Bilinçli bir şekilde uzaklaşmış. Fakat şu an uzaklaştığı konular onun canını çok fazlasıyla sıkıyor. Çok yoğun duygusu var. Belki hani sizin size gösterdiği kadarının e, birkaç katı fazlası.
Ee, ve burada yoğunlaştığını gösterdi duygu olarak. Karşımızdaki kişinin sevgisinden, size karşı olan tutkusundan, sevgisinden asla şüphe etmeyin. İlişki durumunuz ne olursa olsun burada karşımızdaki kişinin gerçekten size karşı yoğun bir çekimi, hayranlığı, tutkusu var. Duygusu da ağır basıyor. Ama sizi bekletmiş şu an diyor ki ben seni diyor saçma e, ruh halim yüzünden diyor, üçüncü kişiler yüzünden diyor bıraktım, terk ettim. Ya da e, seni görmezden geldim ya da göz ardı ettim. Sana şimdi öyle büyük bir adımla gelmeliyim ki e, bu zamana kadar e, sana hani göstermediğim yüzümü göstermeliyim. Seni mutlu etmeliyim. Yani sana, sana bir kutlama sevinç yaşatmalıyım ki sen beni e, tekrar hayatına kabul et de, de, diyen bir enerjide. Engelleme durumu varsa iki vade ya da dört vade arasında bu kişi engeli kaldırır ve sizi mutlu edecek adımlarla gelir. Çünkü yoğun bir duygu içinde, yoğun bir duygu e, yoğunluğu var burada ve bu yüzden karşımızdaki kişi şu an çok hani ruh hani ruh olarak iyi olarak gözükmüyor. Belirgin bir şekilde eksiklik enerjisini hissediyor olarak gözüktü. Bu ilişkiyle ilgili kalbinden, zihninden geçenler ne yönde? Şimdi bu kişinin e, sizinle ilgili en derin bilinçaltına baktığımızda sizden haber sizden haber almaya çalışan bir döngüsü var. Ve burada size gerçekten bir kutlama, belki de evlilik, e, aynı çatı altında e, yaşama teklifi ya da bu kişinin kalbinden geçen evlenmek. Çünkü burada diyor ki kadersel bağım var seninle. Kopmayacak bağım var ve ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Ee, çok fazlasıyla kafası karışık, yoğun bir şekilde kafası karışık ama kalbinde sizinle dolu dolu aşk yaşamak isteyen bir enerjisi var. Ketum, inatçı, size karşı geçmişte yapmış olduğu adımların hepsini geride bırakmak isteyen bir döngüde. Duygusal bir adımla gelmek istiyor.
Ve büyük radikal bir adım. Karşımızdaki kişinin şöyle çift bir karakteri olmasına rağmen, bir tarafı toy, bir tarafı olgun bir insan olmasına rağmen diyor ki sana öyle büyük bir adım atacağım ki sen e, seninle diyor olan diyor bütün diyor hayallerimizi diyor gerçekleştireceğim. Bence burada evlilikle ilgili bir adım atacak gibi gözüküyor. Çünkü kadersel bağınız var. Zaten kişinin sevgisini asla şüphe etmeyin. Kalbinden geçen size adım atmak, ilişkiyi şifalandırmak, ilişkideki sorunları yok etmek. Bu ilişki içinde üçüncü kişiler varsa onların var olması da oldukça canınızı sıkıyor gibi gözüküyor. Şimdi olası gelecekte neler, neler yaşanabilir diye baktığımda alma verme dengesini artık toparlamanız gerekiyor. Her iki kişi, yani her iki tarafta, her e, sen ve o artık diyor ki burada alma verme dengesini toparlayarak ilerlemelisiniz. Aradaki üçüncü kişileri yok etmeye niyetlisiniz fakat onların gitmeye çok böyle niyeti yok gibi. Ve burada birbiriniz için iyi dileklerde, güzel dualarda bulunabilirsiniz. Karşımızdaki kişi geçmişte size karşı ketum enerjide olmasına rağmen şu an size çok yoğun bir şekilde duygusallığı olan bir karakter. Ve bu yüzden de diyor ki artık duygusallık yaşamak için kendisini e, sınırlamayacak, öyle gözüküyor. Duygusu kesinlikle var. Duygusu kesinlikle size karşı çok. Karşımızdaki kişi zaten sizin de onu sevdiğinizi net bir şekilde biliyor.
Ve burada şöyle iki kişi arasında kaldıysa tercihini sizden yana yapacak. Çünkü burada bir karakter fazla çıkıyor. Belki aileden birisi. Bunu dişil ya da eril, eril olarak almayacağım. Ya aile ya da abla ya da üçlü bir durum varsa onunla ilgili iki kişi arasında kalmış olabilir. Ama burada tercihini e, duygusallıktan yana yapacak. Çünkü bu kişi duygusal olarak sizde huzur bulduğunu gösteriyor kartlar bize. Ve burada şöyle kendisini sınırlamaktan, kendisini geri çekmekten, kendisini e, bir adım geri e, tutmaktan dolayı oldukça şu an e, huzursuz. Hep böyle kendini olduğundan farklı anlatmış. Mutluyken mutsuz, mutsuzken çok mutluymuş gibi anlatmış. Ama şu an kendisini gereken böyle bilgeliğe erdirmiş olarak gözüküyor. Karşımızdaki kişinin sana karşı çok böyle yoğun, böyle saf, temiz duyguları olduğunu gösteriyor kartlar bize. Yeni baştan bir başlama enerjisi kesinlikle burada e, hakim. Ve burada yeni bir başlama, yeni bir süreç var. Burada karşımızdaki kişi seninle tekrardan sıfırlan, sıfırlanarak bütün ilişkideki sorunları yok ederek bir araya gelmek istiyor. Ve burada karşımızdaki kişinin gerçekten bunu yapabilecek bir potansiyeli olduğunu da söyleyebilirim. Duygusallığı ön planda ve burada gerçekten sen beni dinleyen arkadaşım aklındaki kişi için gerçekten önemlisin. Artık onu netleştirmiş, artık onu net bir şekilde biliyor. Şimdi kartların sana tavsiyesini alacağım. Yalnızlık, hani şöyle yalnızlığa artık diyor alışma. Burada kartların tavsiyesinde atan e, kartları da değerlendireceğim. Yalnızlığa diyor kendini alıştırma. Her konuda diyor artık diyor kendini geri çekme. Bu konuda diyor ciddi anlamda diyor alış, alışıyorsun. Kendine diyor bir dünya e, belirlemişsin. O dünyadan çık diyor burada. Kartların sana olan tavsiyesi. Beni dinleyen arkadaşım oldukça üzgün ve gerçekten sıkıntılısın. Ve bu sıkıntılı süreç yüzünden de e, oldukça e, kendini yoğun bir şekilde de sıkıntıda hissettiğin için etrafındaki her konudan da e, uzaklaşarak ilerliyorsun. Diyor ki burada Ne olacaksa olsun, hayat döngünde ne yaşanacaksa yaşansın. Artık savaşmaktan, e, mücadele etmekten bir vazgeçmelisin. Artık bir vazgeç. Yani bırak akışa bırak, artık sal, özgürleş diyor burada. Her konuyu kafana taktığın, sorun yarattığın, gündeminde tuttuğun, beynini, ruhunu, kalbini meşgul ettiğin her konuyu artık diyor bırakmalısın. Hani diyor özgürleşmen için, yeni başlangıç enerjisi olması için burada diyor ki artık kendini diyor, kendine diyor bir yol çizmeye vakti geldi ve geçiyor. İnsanların hayatını e, sorgulamak ya da insanlar ne der ya da e, ailem ne der, belki ne yaşarım gibi fazla düşünce ya da başkalarıyla kendini kıyaslama gibi durumlardan da vazgeç. Doğru bir rehberlik almaya ihtiyaç duyuyorsun. Şu an gerçekten büyük bir çıkmaz enerjidesin. Yani içindeki öfkedir, içindeki üzüntüdür, derin kederdir ya da e, içindeki e, özgürleşemediğin her konudan artık burada özgürleşeceksin ki burada kendini bulabilesin, farkındalığın biraz daha artsın. Bağlılık enerjisinden, çok takıntı enerjisinden uzaklaşman gerekiyor. Savaşçı karakterini geri planda tutacaksın ki istediklerinin, amaçların oluşsun. Sen biraz fazla takıntılı ya da fazla düşünceli bir insansın ya da bir, bir konulara takılı kalmışsın. O yüzden karşımızdaki e, karaktere de yansıtıyorsun, normal hayatına da yansıtıyorsun. Burada aslında artık yani bırakman gereken konuları bırakırsan, e, burada şöyle diyor, bırakman gereken konuları bırak, kendini suçlama ya da bu ilişki içinde bir suçlu arama. Hiçbir şekilde kendini e, sıkıntıya sokma ve burada aşka, sevgiye kendini aç. Yani aşka, sevgiye kendini aç. E, karşınızdaki kişinin birliği, yani karşındaki kişiyle birliğine, beraberliğine inan. Beraber olabileceğine inan. E, ayrısındır, uzun yıllardan beri ayrısındır. Belki hiçbir şekilde iletişim kuramıyorsundur. Hani artık biz bittik mi ya? Hani artık olmayacak mıyız gibi kafanda kuruntuların hepsinden vedalaşman lazım. Artık yüklerini e, kendin bırakmayı öğreneceksin. Ve burada suçluluk duygusu bize şunu anlatır. Bu ilişki içinde yaşanması gereken ya da bu hikayede yaşanması gereken konular yaşandı. Olması gereken boyut oldu. Burada suçlu yok aslında. Burada e, çünkü deminki e, bakımda kadersel bağımız vardı ya. Kader burada aslında konuşuyor. Hani artık herkesin susması, kaderin konuştuğu bir döngüde ilerlemeniz var sizin.
Burada bunların yaşanması gerekiyormuş. Burada diyor ki suçluluk arama, suçluluk duygusundan çık, suçlu arama. Kendini suçlama, karşındakini suçlama, kimseyi suçlama. Üçüncü kişiler var, onları da onlarla da vedalaş diyor. Düşünce olarak vedalaş. Belki fizik olarak hayatından çıkaramazsın ama diyor ki artık onu diyor onlarla vedalaş. Karşındaki kişiyle birlikte gerçekten yoğun bir şekilde duygunuz var. Ama diyor ki duygun olmasına rağmen yüklerini bırakamıyorsun. Bırakamadığın için de yeni bir başlangıç olmuyor hayatında. Bir bırakman gereken konuları biraz sen, senin de bırakman lazım. Biraz daha e, kartlar bize cesaretli, cesur, biraz daha gözü e, kara olman gerektiği yerlerde olmalısın. Onu anlatıyor bize. E, ben bunu yaşadım, tekrar yaşarım. Ben bunu, bunu bu kişi bana bunu söyledi, tekrar söyler, tekrar aynı konular yaşarız gibi düşüncelerle ilişki ilerletemezsin. Bunu unutma. E, akışta kalmalısın ve burada karşımızdaki kişinin sana karşı olan sevgisinden dolayı gel geldikten sonra da e, belirgin bir şekilde karşımızdaki kişiyle açık bir niyetle konuşabilirsin. Artık burada suçluluk duygusu ya da psikolojinin bozma durumlarından vazgeçmelisin ve burada diyor ki kendini e, yük altına çekiyorsun ve bu gerçekten senin e, ruhsal mental çöküşe e, seni çeker ve burada ciddi anlamda sıkıntılar yaşatabilir ve buradaki konu senin e, ilerlemeni, yeni doğuş, yeni başlama enerjisini yok ediyor, dengeni bozuyor ve burada bırakman gereken konularda gözünü karartıp artık ben bu konuyla vedalaşıyorum, İster olsun ister olmasın diyebilmekmiş sana kartların tavsiyesi. Aşk yaşamak istiyorsan, aşkını tekrardan hayatına dahil etmek istiyorsan biraz daha e, nasıl diyeyim, biraz daha emin ve e, cesaretli olmalısın ve burada gerek yani e, gereken bilgeliğe de erişmiş olarak da gözüküyorsun. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok çok iyi bak. Umarım verimli bir, verimli bir bakım olmuştur. Görüşmek üzere.